Mama.
Efoli ile güzel bir akşam saatinden herkese merhabalar.
Mama, mama, mama.
Nasılsın Efoli?
Ne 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 ne.
Nasılsın?
Ne ne.
Ha ben mi nasılım? Ben çok iyiyim. Sen nasılsın?
Ne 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 ne.
İyi misin?
Ne ne.
Ne kadar iyisin?
Ba do do.
Çok çok. Bize bugün şarkı mı söyleyeceksin?
Na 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 na.
Hangi şarkıyı?
Na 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 do do do. Do do do. Do do. Do do.
Doğru. Ama hangi şarkı?
Ba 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 ba. Ba ba.
Mini mini?
Ba ba ba.
Bir kuş, doğru mu?
Do do do.
Ay çok severim ben bu şarkıyı. Başlayalım mı?
Ba ba ba.
Hadi başla çalmaya. Başla bakalım Efoli.
Mama mama. Mama mama.
Ama çal hem de çal. Evet.
Ba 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 ba.
Mini mini
Ya ba ba ba. Ba ba.
bir kuş
Do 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 do.
donmuş tu
Do do do. Ya ba ba. Ba ba.
pencereme
Do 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 do. Do do.
konmuş tu.
Do do do.
Evet.
Na na na. Na na.
Aldım
No no no. No no.
onu
Na na na. Na na.
içeriye
Da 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 da. Da da da. Da da da.
cik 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 cik
No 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 no. No no.
ötsün diye
Da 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 da. Ba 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 ba. Ba ba.
pır pır ederken
Da da da. Da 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 da. Da da da.
canlandı
Da ba ba ba. Na na. Da da. La la la.
ellerim bak boş kaldı.
Ba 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 ba. Ba ba ba. Da da da. Da da da.
Bir tane de gitarına vur şöyle. Ellerim bak boş kaldı.
Da da.
Efoli mini mini bir kuşu ben hiç bu kadar güzel kimseden dinlememiştim, biliyor musun?
La la.
Seni alkışlıyoruz. Alkışla kendini bakayım. Alkışla kendini. Herkesten eminim ki çok alkışlıyordur. Bir tane de öpücük ver Efoli. Cansın. Tek kelimeyle harikasın Efoli.